Günaydın. Bir de şehirlilere uykucu derler ama sen benden daha geç kalkıyorsun.
Sen bugün gerçekten erkencisin. Hayırdır?
Ben yirmi dört saati her dakikasıyla yaşarım. Burayı karşılamadan önce annemle buluşacaktım ya. Onunla böyle buluşmadan önce birkaç kilometre koşup kendimi yorayım dedim ki kavga etmeye enerjim kalmasın.
Sizin gerçekten tuhaf bir ilişkiniz varmış ya.
Bu arada bugün şu fotoğrafları halletmemiz lazım. Yani şu web sitesi için olanları.
Ya ben...
Sen hiç ben anlamam falan deme. Çünkü anladığını gayet iyi biliyorum.
Görüyor musun şuraları? Böyle sallanıyorlar. Onlar yakında yere kadar sarkar, böyle kanat gibi olurlar.
Ne? Hayır ya.
Ne oldu?
Bak bak. Benim acilen ağırlık çalışmam lazım ya.
Niye be?
Haziran'ın annesi bakar bakmaz anladı. Benim kolumda sarkma eğilimi varmış. Bak bak bak. Tuzluk testi yapınca nasıl da sallanıyor görüyor musun?
Aa, ya sen de onu dinleme Melisa ya.
Teyzemin moral bozma radarı var.
Günaydın.
Arabana gerek yoktu. Zaten küçücük bir yer. İlla karşılaşırdık.
Meydanda oturalım demene şaşırdım. İleride daha modern kafeler var.
Onlar turistler için. Ben turist değilim.
Sen ne yaptın kızlara? Ne yaptın da korkuttun da acaba öyle içeride duruyorlar?
Ben canavar mıyım?
Melisa, ben bir sade kahve alabilir miyim?
Tabii hemen.
Bir de sen ne yapıyorsun o kavanozlarla?
Hiç.
Demek o köhne otele ümit bağladın borçları ödeyebilmek için ha? Seni daha zeki zannederdim.
O köhne otel sükse yapacak anne.
Bırak Allah aşkına. Kırlangıç Adası'nda hiçbir şey sükse yapamaz. Teyzen soktu değil mi bu saçma fikirleri senin aklına ha?
Anne ne alakası var? Hem ayrıca teyzem benim bu dünyada gördüğüm en iyi niyetli, en temiz kalpli insan. Ayrıca başkalarının işlerine de burnunu sokmaktan deli gibi korkar o.
Hmm, mağdur oynamayı sever o.
Buyurun.
Sağ ol.
Tişörtünde leke var. Benden özür dilemeyecek misin?
Yalan söylediğim için özür dilerim. Ama beni buna sen mecbur ettin. Yani eğer adaya çalışmaya geliyorum deseydin...
Olay çıkarırdım.
Bak işte gördün mü?
Şu meydanı görüyor musun bak? Benim bütün çocukluğum, ilk gençliğim hep burada geçti. Ne kadar sevimli, küçücük bir yer. Ama sonra o küçüklük seni de küçültüyor. Hayallerini küçültüyor, vizyonunu küçültüyor, böyle sıkıştırıyor. Ben bunu fark ettim ve buradan kaçtım.
Tasarım yarışmasını kazanarak. Biliyorum anne bunları.
Şimdi sen tehlike altındasın.
Anne ben bir şey için uğraşıyorum. Başarmak için elimden geleni yapıyorum ve bunu başarmaya gerçekten çok ihtiyacım var.
Tamam, başka bir yolunu buluruz. Gerekirse evi satarız. Ben seni götürmeye geldim.
Beni alıp eve götürmek şimdi mi aklına geldi? Yıllar önce neredeydin? Ha? Sen beni ilk yatılı okula götürdüğün zamanı hatırlıyor musun? İşte ben o zaman her gün annem gelip beni eve götürsün diye bekledim. O zaman neredeydin?
Yatılı okula gitmeyi sen kendin istedin.
Çünkü beni evde istemediğini düşünüyordum.
Ne?
Niye şaşırdın?
Ya ben babanın acısıyla uğraşırken sen bana haber vermeden o sınavlara girdin. Sonra iki gün kala da bana anca haber verdin. Yani ben seni terk etmedim, anladın mı? Sen beni terk ettin.
Çünkü beni görmüyordun. Sen sevdiğin adamın yasını tutarken beni unuttun. Ama o benim de babamdı, tamam mı? Ben de acı çekiyordum. Benim de avutulmaya ihtiyacım vardı.
Kızım bunları niye daha önce söylemedin?
Çünkü ben söylemeden sen anla istedim. Neyse tamam. Geçti bunlar zaten. Geçmişte kaldı artık. Geleceğe, önümüze bakalım.
Tamam.
Benim burada bitirmem gereken bir iş var. Ve ödemem gereken de borçlar var, tamam mı?
Bir yolunu bulacağız. Sana söz veriyorum, bir yolunu bulacağız. Seni adaya ve teyzene kaptırmayacağım, anladın mı?
Anne ben kapılmam. Kaparım. Tamam mı? Sen bugün İstanbul'a dön. Benim burada bir işim var. Hiçbir yere dönmüyorum.
İşte yüzünde o, o tuhaf bakış. Adalılar gibi huzurlu.
Ne var yani bunda?
Ada seni ele geçirmeye başlamış. Ben dönmüyorum. Seni bırakmayacağım. Buradan beraber döneceğiz. Evet, beraber.
Görkemciğim.
Hmm.
<laughs> Canım benim.
Bak bizim Poyraz'la işimiz var. Burayı sen karşılarsın, tamam mı?
Bebeğim ruhum çok sıkmalı yani sanmıyorum.
Kusura bakma. Tabii ki özür diliyorum ama bunu yapmak zorundaydım artık.
Analı kızlı üstüme geliyorsunuz ama.
Ya yeter. Yeter ya, bir kendine gel artık. Bak annem iki ay daha burada, tamam mı? Sen de çıkar bakayım şu üstündekini.
Ah.
Çıkar çıkar, nereden döneceksen dön.
Ayo, ayo.
Hah çıkar. Şöyle bir bak, bir dikleş, bir dik dur, dik dur, bir dik dur dedim. Şu lülüklerini falan da bir canlandır. Yüzüne kan gelsin, bir şey yap. Bir enerjini tazele, bir enerjini yükselt. Yoksa annem seni böyle görürse var ya, senden böyle iyice soğur, uzaklaşır, ilişkiniz tamamen biter.
Devam ki ediyorsun yani.
Devam ki diyorum. Hadi, hadi kendine gel.
Ya kusura bakmayın, siz de tekrar yorduk buraya kadar.
Rica ederim. Ben bugün raporu teslim ederim. Yarın da ruhsatı alırsınız.
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Ya aldık, aldık ruhsatı aldık. Fotoğraf
Fotoğraf.
çekeceğiz ya.
Tabii.
Biz kamp yapmaya falan gitmiyoruz değil mi?
Ne alakası var ya?
Ne bileyim, sen şimdi alıp beni böyle bir ormanın ortasına falan götürürsün. Sonra biz bir gece dönmeyiz falan.
Vallahi hiç öyle niyetim yok biliyor musun? Ben de seninle bir gece geçiremem.
İyi. Sen bari fotoğraf makinesini dijital falan alsaydın.
Ama analog daha gerçekçi.
Ama daha yavaş.
Ama daha derin.
Biz derinlik aramıyoruz, güzel görseller arıyoruz.
Derinlik her zaman güzelliktedir ama.
Önce antik kentte birkaç kare çekeriz. Sonra da bir iki plaj görüntüsü alırız, tamamdır.
Ya o dediklerin her yerde var. Bizim gerçekten farklı olmamızı istiyorsan daha orijinal yerlerimiz var.
Çok haklısın.
Haklı olduğumu biliyorum aslında ama yine de söylediğin için sağ ol.
Hem Kırlangıç Adası'nda öyle orijinal bir yer var mı? Yani ben hiç sanmıyorum da.
Ya sana hep söylüyorum bak. Ada seni gerçekten şaşırtabilir. Sen sadece hazır ol.
Niye durduk? Acelemiz var hadi.
Yani bizim acelemiz var da bak. Onların acelesi yok.
Nasıl yani? Koyunların geçmesini mi bekleyeceğiz?
Daha iyi bir fikrin var mı?
Evet var. De hadi kız. Hadi senize gidin bakayım, çekilin şuradan. Ya çekilsenize, çekil. Ya koyunlara nasıl git deniyor?
Denmez ki. Yani öyle bir kelime yok.
Canlarım bakın hayat kısa, bütün vaktinizi yollarda harcamayın. Hadi gidin şuradan, gidin. Ya gitsenize. Hadi açın bakalım yolu. Hadi çekilin şuradan, çekilin. Ya koyunları itmeme yardım etmeyecek misin?
İyi de yol sadece bizim yolumuz değil ki. Bak onların da yolu. Ben o yüzden kabul ettim. Ha sen diyorsan ben ikna ederim onları. Buyur kolay gelsin.
Sen kendine sandviç mi getirdin? Hainsin, hem de çok hainsin.
Aç mısın sen?
Çok açım.
Var çantada bir tane daha.
Sen benim için kahve mi getirdin? Ha?
Senin için demeyelim de. Şimdi sen kahve falan bulamayınca sinir krizi geçiriyorsun ya. Hiç uğraşmayayım dedim.
Hı. Hoşluk olsun diye değil yani.
Yani.
İnatçı olan eşekti değil mi?
İnatçı keçi. Yani inatçı olan keçi.
Güya koyun uysal olandı ama güya yani. Baksana şunlara. Sen hep böyle sakin misindir? Hiç böyle stres falan yapmaz mısın?
Yani ben genelde kontrol edemediğim durumlara karşı çok savaş açmam yani savaşmam. Sessizce kabullenirim biter.
<clears throat> Hayret. Ben de seni savaşçı bilirdim.
İyi de savaşmak her zaman işe yaramaz ki. Aksine çoğu zaman da süreci uzatıyor. Sen peki?
Hı.
Yani bile bile kaybedeceğim bir savaşa girer misin?
Girmem. Yenilmek çok moralimi bozuyor. Annem de adada kalmaya karar verdi. Beni buraya kaptırmayacakmış. Adaya bağlanıp kalmamdan korkuyor.
Ama öyle bir ihtimal yok galiba.
Yani ben kalmak istesem bile ada beni kabul etmez. Bir yerde dışarı atar.
Ya o da seni kabul etmek için gerçekten hazırsa?
Öyle olsaydı söylerdi. Yani belli ederdi.
Yani sen kalmak için bir işaret mi bekliyorsun?
Belki de.
Nihayet gitmişler işte, yol boşalmış. Ya şunlara bak. Annelerini bulurlar değil mi? Ha?
Bulur olur, merak etme.
Yani tabii benim annem bile beni bulduysa bütün anneler yavrularını bulur.
Annenle sadece ada hakkında mı konuştunuz?
Biz annemle fazla derine inmeyiz. Yani babam öldükten sonra öyle olduk. Annem kendi acısına o kadar çok gömüldü ki benim de acı çektiğimi unuttum.
Üzüldüm.
Yo, üzülmene gerek yok. Aksine bunun sayesinde ben tek başıma ayakta kalmayı öğrendim. Hatta faydası bile oldu.
Yani insanın tek başına ayakta kalabilmesi gerçekten güzel bir şey de... yine de düştüğünde onun elini tutacak biri olmasını bilmek istiyor tabii.
İşte ben de tam bu yüzden düşmemeye çalışıyorum. Burası gerçek mi?
Fotoğraf çekmek istediğim yerlerden biri de burası.
Ya çizgi filmlerde bile bu kadar güzel mor görmemiştim. Şunların güzelliğine bak.
Lavanta tarlası. Tadını çıkar çünkü hasattan sonra böyle bir yer kalmayacak.
O kadar güzel kokuyorlar ki. Ya sen yine analogla çekmiyorsun herhalde değil mi?
Ah.
Getirmişsin işte.
İş için.
Yani ben söyledim diye değil.
Web sitesinin acelesi olduğu için diyelim.
Peki, öyle olsun.
Bu nasıl bir naz? Vurdum duymaz. Ben ardında yaşlı keman, sen deli saz. Hangi telden bu? Ne Hicaz ne de caz. Sen çaldıkça ruhumda başlar bir ayaz. Kuytu bahçemde baharsın oh. Sen gül de güller utansın oh. Nasıl da toprak kokarsın o. İçim yanar olmaz olmaz. Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız kimleri
Bu yol bir yere varıyor, eminsin değil mi?
takmış.
Ne oldu, yoruldun mu?
Yoruldum desem ne yapacaksın ki sanki? Beni sırtında mı taşıyacaksın?
Yo. Seni burada bırakıp gideceğim işte.
Ha işte tam da beklediğim Poyraz cevabı bu. Ben bazen senin yüzünde böyle bir duygu belirtisi gibi bir şey görüyor oluyorum. Oluyorum ama sonra ne yapıyorum? Sonra ben yanıldığımı anlıyorum. Çünkü sen taş kalplisin, taş.
Kim? Ben mi taş kalpliyim?
Hı hı, sen. Bak, aynı bu taş gibi. Nasıl? Ha? Aynı senin kalbin. Hatta bunu böyle şuraya koyalım. Sen böyle gez, bununla gez yani. Senin kalbin bu sonuçta.
Kuytu bahçemde baharsın oh.
Bak, fotoğrafını çekeceğimiz ağaç bu.
Sen gül
Kaç yaşında demiştin?
bin beş yüz civarı.
bin beş yüz mü?
Hı hı.
Nasıl o kadar hayatta kalmayı başarabilmiş ki?
Çünkü kökleri çok sağlam. Ve çok derinde. Dallarını kessek bile yeniden sürgün veriyor, sonra direnmeye devam ediyor.
Baksana. Resmen canını ortaya koyup hayata tutunmuş gibi.
Acıyor kalbim olmaz olmaz. Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız kimleri yakıyorsun. Güm güm kalbim çıkacak yerinden eyvah olmaz olmaz. Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız kimleri yakıyorsun. Güm güm kalbim çıkacak yerinden eyvah olmaz olmaz.